İyi günler. Yaklaşık e, kırk gün önce ben bu Fujifilm e, X S onu ve e, objektif olan on altı sekseni Eskişehir şubesinden aldım. E, bunun e, kutu açılışını yaptım, e, sizlere tanıttım. E, o YouTube'da programını yaptım. Şimdi bunu ben alırken e, fiyat üzerinde pazarlık yapmak istediğim zaman dediler zaten standart fiyatımız var ve fiyat üzerinde bir indirime gidemeyeceklerini söylediler. Ve zaten pazartesi gününden itibaren e, bu ürüne zam geleceğini, e, beklediğim takdirde bu fiyatı da alamayacağımı söylediler. Onun üzerine ben bu e, makineyle objektifi aldım. Alırken bunun içinde, paketin içinde e, şarj aleti olmadığını farkındaydım. Yani biliyordum. Ekstra bir şarj aleti ve batarya almam gerektiğini de biliyordum. E, Fujifilm Eskişehir Şubesi'nin yetkililerine dedim bari fiyatta indirim yapmıyorsunuz. Bunlardan bir tanesini de hediye olarak veriniz. Şarj aletini veremeyeceklerini ancak e, bir batarya, Patona adındaki bir e, batarya verebileceklerini söylediler. Bu Patona adındaki batarya e, sordum. Dediler ki e, kalitelidir, yan sanayidir. Zaten Fuji'nin kendi ürettiği bir yan sanayidir. Onun için garantilidir, güvenilir bir bataryadır. E, rahatlıkla kullanabileceklerini söylediler. E, ben de bir araştırma yaptım. Yani yan sanayi olduğu halde kullanabileceğim bir batarya gördüm. Bunu da bana bir dahaki alışverişimde hediye olarak göndereceklerini söylediler. on on beş günden sonra ben zaten e, şarj aletini almam gerekiyordu, biliyordum. Şarj aleti siparişi verirken dedim ki e, sizin bir bana ver, e, hediye edeceğiniz bir batarya var idi. Dediler tamam, onu da biz göndeririz. Şarj aletinin ödemesini yaptım. Şarj aleti iki günde geldi. Batarya on günde geldi. on günden sonra geldi ve şimdi sizi ben e, paketten ne çıktığını, nasıl çıktığını size göstereceğim. Şimdi e, gelen paket bu. Fujifilm Eskişehir kargo bu şekilde geldi. Şimdi kargonun içini, e, paketin içini açtığımız zaman çıkan bu.
Bu paket. Şimdi burada baktığınız gibi bir Çince yazılar var. Çin'den gelmiş veya orada bir paketlemek için bunun içine koymuşlar. Onu bilemeyeceğim. Yani gelen paket bu. Burada Çin yazıları var. Bu da Fujifilm'in showroom'una gönderdiği, yani Eskişehir'e gitmiş. Çin'den gitmiş Eskişehir'e. Ya ambalaj budur veya bunun üzerine gönderilmiş. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu da açtığımız zaman içinden çıkan pil bu. Bu batarya. Bakınız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde paketten çıkıyor. Ne bir ambalaj var, ne bir paketleme var. Şimdi en uyduruk bir ara sokaktan aldığınız iki lira, üç lira bir ürün bir pakette olur, bir ambalajda olur. Bu aldığınız Çin sitelerinde bir aldığın herhangi bir şey, bir on liralık bir şey. Bu bir ambalajı olur, bir paketi olur. Gelen bu. Ne ambalaj var ne paket var. Bu şekilde. Yani bu firmanın ya ciddiyetsizliğindendir veya zaten bu. Şimdi bunu çeviriyoruz. Ne demişlerdi? Patona göndereceğiz. Çeviriyorsun. Çıkan pil bu. Bu batarya. Sanger, Zanger veya her neyse. Bir marka. Hiç duymadığım, bilmediğim bir marka. İnternette de baktığım zaman bir iki sitede, böyle garip bir sitelerde satışı olan bir şey. Şimdi açtığımız zaman ne bu ambalaj vardı ne paketleme vardı. Şimdi yazılara bakınız. Şu aradaki yazılar gitmiş. Bu ya bu firmanın ciddiyetsizliğindendir. Yani firma bastığı bir yazının da bari boyasından ihmal ediyor. Ki o zaman bataryada onu düşün. Artık içinde ne var? Görünüşü buysa içinde ne olduğunu sen anlarsın. Veya kullanılmış. Yani kullanıla kullanıla bu yazılar bu şekilde gelmiş. Şimdi bataryanın şeyine geliyoruz. Bu birleşme yerine. Tamam. Bakınız. Kullanılmış. Bu batarya yeni değil.
Yıpranmış orası. Yani gönderecekleri Patona değil, başka bir marka. O da ikinci el ve kullan, ikinci el, üçüncü el, beşinci el, ona bir şey diyemiyorum da ve kullanılmış. Gönderdikleri bu. Şimdi mevzu bir yüz liralık, yüz elli liralık bir batarya değil. Mevzu bu firmaya güvenip güvenmeyeceğini. Yani bir marka siz seçtiğiniz zaman bu marka sadece o ürünün iyi olmasıyla bir iş bitmiyor. Onun servisi ve satış sonrası ve sizin o hizmeti veren bir kuruma güvenmen gerekiyor. Şimdi ben Sony kullanıyorum. Sony, şimdi üç tane makinem var. Bunun bataryasını ona takıyorum, onun gibi buna takılıyor. Bir gezi sırasında bunun bataryası bitiyor, ona takıyorsun. Ondan sonra bunun objektifi ona takıyorsun. Şimdi yeni bir markaya girdiğiniz zaman tamamen bunlar sistemi baştan kurman lazım. Şimdi bu o zaman da bu markaya güvenmen gerekiyor. Şimdi ben bir yatırım yapacağım, ondan sonra ne olacak? Dediğim gibi sadece makine veya o markanın iyi olmasından bitmiyor. Satış sonrası var. O da marka kadar önemli. Şimdi satış sonrası bir şey olmayınca ondan o zaman kalırsın. Şimdi bir tane sadece bu fotoğraf makinesinde değil. Arabada da böyle ve diğer elektronik eşyalarda da böyle. Ben kaç aydan beri drone alacağım, onun araştırmasını yapıyorum. Markanı söylemiyorum da e, bir drone buldum, bir marka. Kalite iyi. Fiyat da iyi. Kalite performansı iyi. Ancak alacağım dediğim zaman kimse tavsiye etmiyor. Sakın alma diyor. Niye? Aldıktan sonra eğer bir yazılımda bir sorun olunca muhatap bulamıyorsun. Bir parça bul, istediğin zaman orijinali bulamıyorsun. Karşıda kimse bulamıyorsun. Satacağın zaman kimse almıyor. İkinci eli yok. Ve elinde patlar gider bu diyor. Şimdi eğer bir markaya siz gireceksiniz, ona göre kendi çapınızda bir testler yapacaksınız ufak tefek. Acaba ben bu markayla bir yola çıkabilecek miyim? Bunun sonucu ne olacak? Şimdi bu dediğim gibi bir <clears throat> yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira bir batarya mevzusu değil. Ben zaten bir geziye çıktığın zaman üç tane makine var. Bağcın yarısı fotoğraf makinelerinden aksesuarlarıyla dolu. Şimdi bunu yüz lira, iki yüz lira bu söz konusu değil. Ancak bir firma bir sözü veriyor.
Söz verdiği zaman o markanı göndermiyor ve gönderdiği şey de ikinci el. Ne ambalajı var ne kullanılmış bir şey belli değil. Çekmeceden mi çıkarmış, ne vermişler. Ondan sonra acaba kullanmış da kullanmış ellerinde mi kalmış? Hele bu gönder bir bakalım gitsin oraya. Bu zihniyetine, bu ticaret zihniyetine, bu firmaya güvenip de o sisteme girmek zor. Onun için ben bunu size paylaşmak istedim. Tabii benim bu, bu şeyine batarya kullanmam. Batarya çöpe atarım gider. Başka kaynaktan, başka bir internet sitelerinden, başka yerden bir güvenlik batarya alırım, makinede kullanırım. Önemli olan o değil. Önemli olan bu sisteme, bu şeye güvenmektir. Eğer ona güvenemiyorsun, o zaman sıkıntı. Yani ondan yola çıkamazsın. Tamam, firmanı aradım. Dedim bu ne? Gönderdiğiniz, bunu mu söz verdiniz? Bu ne geldi? E, diyor yok o da iyidir. Diyorum iyidir, kötüdür. Sen bunu demedin ki bana. Göndereceğin şey bu değildi. Ondan sonra neyse şey sen geri gönder değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bunu anlatamam. Şimdi geldim mesela bu on bir buçuk, on bir bin beş yüz lira buna verdim. Yani bir süre makine var. yüz bin lira hemen evde makine var. Şimdi yüz lira iki yüz lira mevzusu değil. Önemli olan bu sorunu yaşamamak. Bu sorunu yaşadıktan sonra o güvensizlik ortaya girdikten sonra ben yarın bu makinede bir sorun olursa ben oraya gönderdiğimiz zaman bir parçasını değiştirdiğimiz dedikleri zaman nereden bileyim değiştirdiğini, nasıl güvenim değiştirdiklerini, nasıl güvenim orijinal parça takıp takmadıklarını, eğer bir şey istediğim zaman nasıl güvenim geleceğim mal sıfır mı, kullanılmış mı, arızalı mı, ne olduğunu ben nasıl bir güvenim? Onun için bunu sizinle paylaşmak istedim. Fujifilm'e girmek istiyorsanız bunu düşünerek giriniz. Ben bu olayı yaşadım. Zaten bundan sonra da bu makine kullanmak da insan ne zaman ben bunu elime alırsam zaten o batarya aklıma gelir. Bu zaten bir sıkıntı. Bunun farkında olunuz. Umarım bu Fujifilm yetkililer de bu programı seyrederler. Ve kendi çalışma, ticaret zihniyetlerine bir özelleştiri yaparak ona göre yola çıkarlar. Yoksa bu sistem bu şekilde devam etmez. Ha, derler ki siz lokal bir Eskişehir şubesiyle veya diğer şubelerde böyle olup olmadığını bilmiyorum. Onu, onlarla çalışmadım, bilgim yok. Ancak bir sistem, bir şubenin, orada çalışan yetkilinin böyle yapmasına izin veriyorsa eğer, o zaman ben bu sistemde bir sorun var diye düşünürüm.
Yani bu sistem bunun böyle olabilmesi için izin veriyor. Ben bu olayı yaşadığım için sizinle paylaşmak istedim. Onun için zamanınızı aldım. İnşallah umarım siz böyle bir şeyler yaşamazsınız. Ve sizin için bir tecrübe aktarımı olarak dinlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi günler, başarılar.